Gençlik Rüzgarı devam ediyor. Profesör Doktor Mehmet Mahir ATASOY ile beraberiz. Yine çok değerli bilgiler alacağız. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz?
Biz de iyiyiz. Çok ilgilendiğim konuyla devam ediyoruz. Artık alıştım ben. Şimdi ameliyatsız miyom tedavisi konuşacağız bugün, değil mi?
Evet, doğru.
Girişimsel radyoloji diyoruz.
Evet, girişimsel radyoloji diyoruz. Ameliyat dendiği zaman özellikle kadın sağlığı konuları bizim genel konularımız. Birisi şekilde ameliyat önerildiğinde bunun ameliyatsız tedavisi var mı diye yazmak lazım. Ve gerçekten size söylenmemiş olan birçok tedavi görebilirsiniz. Bunlardan bir tanesi de miyomların, yani rahimde oluşan miyomların ameliyatsız tedavisi çok önemli.
Çok önemli çünkü hemen söylüyorum, gidiyorum araya, hamile kalmaya çalışanlar bilir.
Buyurun.
O miyom yüzünden çoğu kadın hamile kalamıyor diye biliyorum. Doğru mudur?
Doğru, büyük miyomlarda böyle etkiler olur. Şimdi miyom büyüdüğü zaman 2-3 tane etkisi ortaya çıkar. Bir, kanamayı da düzensizlikler yapıp aşırı kanamalar yapabilir. Bu aşırı kanamalar uzun vadede kansızlıklara ve başka şikayetlere, demir eksikliğine ve diğer şeylere neden olabiliyor. İkincisi, kitle büyük, mesaneye baskı yaptığı için sık sık tuvalete gitme gibi yaşam kalitesini çok bozacak şekilde değişikliklere neden oluyor. Aynı zamanda kişi karnında bir ne diyelim futbol topu kadar olanları var ama portakal kadar, yok portakal, greyfurt kadar bir şeyi hep hissediyor.
Tenis topu, küçük portakal. <laughs>
Sert bir şekilde hissedebilecek durumda oluyor. Bundan bir tane de olmuyor. Yani 3-4 tane greyfurtu rahiminde taşıyan, karnında böyle kitlesi taşıyan insanlar var. Şimdi şöyle bir insan düşünün. 36-37 yaşında yeni evlenmiş. Çocuk sahibi olmak istiyor. 3-4 tane greyfurt büyüklüğünde miyomu var. %90 kadın doğum uzmanlarımız ona yani ameliyatını yaparız ama rahimi almak durumunda da kalabilir.
O ameliyattan sonra bir de süreç geçmesi gerekiyor iyileşmesi için.
Ama en önemli konu rahimini almak zorunda kalabiliriz diyor.
Of.
Kanamayı durduramaz çünkü doğal olarak çok büyük ve çok fazla sayıdaysa miyomlar bu. Zaten bu işin çıkış yöntemlerinden bir tanesi bu. Ameliyatsız olarak bu işi tedavi ederken biz nasıl yapıyoruz? Burada çok sayıda miyom olması ve çok büyük miyomların olması bizim için avantaj. Çünkü biz tedavi yaparken bunları besleyen damarları tıkayarak yapıyoruz. Dolayısıyla da ne kadar büyükse o kadar büyük bir damar var. İçine girmemiz o kadar kolay. Onu besleyici damarı kapattığımız zaman da o miyomun sönmesi o kadar hızlı oluyor. Ameliyatsız miyom tedavisinin en büyük bence fayda sağladığı grup, yani yeni evlenmiş 30'lu 40'lı yaşlarında ama çok fazla sayıda miyomu olan, çok büyük miyomları olan, ameliyatta rahimin alınma riski olan kadınlar. Bir de tabii ki rahimini kaybetmek istemeyen kadınlar. Yani 45 yaşında olabilir, 50 yaşında olabilir. Miyomlarından dolayı operasyon olması gerekiyordur.
İnsanlar biliyorlar mı o yüzden? Hani çünkü ben mesela şimdi şurada birkaç ay öncesine kadar bebek sahibi olmak isteyen arkadaşlarım vardı, konuştuk.
Miyom var falan, uğraşamayacağız, ameliyat gerekiyor falan dediler. İnsanlar bence ameliyatsız bu miyomlardan özgürleşebileceklerini bilmiyorlar.
Doğru, o yüzden bu programları yapıyoruz.
Yani ben de bilmiyordum mesela, ben şimdi sizden öğreniyorum.
Evet, ama çok ciddi bir şekilde yaygın, dünyada çok yaygın uygulanan bir tedavi yöntemidir.
Peki teşhisi nasıl yapıyorsunuz tam?
Şimdi miyomların teşhisi genellikle hasta bize şikayet olarak adet düzensizlikleri, işte kadın doğumcusuyla gitmiştir, ultrason yapılmıştır ve ultrasonda miyomlar gözükür.
Şeyi de etkiliyor değil mi? Mesela kanama çokluğu şeyi.
Evet, yoğun kanamalar ve kansızlığa neden olacak kadar yoğun kanamalar. Zaten en büyük endikasyon grubumuz bu. Yoksa aslında bekleyebilsek mesela 48-49 yaşında bir kadın 51-52 yaşında menopoza girecek. Bekleyemeyebiliyoruz 2-3 sene. O kadar kansız bırakabiliyor ki bekleyemiyoruz ve embolizasyon yapıyoruz. Embolizasyon dediğimiz şey bu arada kol damarından giriyoruz. Kol damarından geçtikten sonra miyomu besleyen damarın içine giriyoruz. Miyom besleyen damarın içinden ufak bir partiküller göndererek o miyomun beslenmesini kapatıyoruz. Miyom beslenemeyince yavaş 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 küçülüyor. Çok güzel bir şekilde ultrasonla da takip edebiliyoruz bunu. MR dediğimiz gene radyasyon olmayan bir yöntemle de takip edebiliyoruz. Yalnız geçen haftalarda hep ben size işte tiroidden bahsettim, meme kitlelerinden, varisten bahsettim. Bunları hep lokal anesteziyle ultrason eşliğinde bir muayenehane ortamında yaptığımız tedavilerden bahsettim. Ama bu tedavi anjiyoda yapılıyor. Koldan anjiyo yoluyla giriyoruz. Yani kalp anjiyosu yapar gibi ama rahim anjiyosu yapıyoruz. Rahim, yani kardiyologların kalp anjiyosu yaptığı gibi girişimsel radyologlar da rahim bölgesinin anjiyosunu yapıyoruz. Oradaki miyomları besleyen damarların içerisine girip kurutma işlemi yapıyoruz, çıkıyoruz. Ama bu işlemde diğerlerinden farklı olarak siz hep ne sorarsınız?
Acı var mı?
Acı var mı acı?
<laughs>
Bunda acı var. İlk akşam olma ihtimali var.
Ay.
%10-20. Tabii bunu yaşatmıyoruz hastamıza. Acı olma ihtimali olduğu için hastanede kalmasını istiyoruz. Eline bir ağrı pompası veriyoruz. Gene huzurlu, rahat bir şekilde ağrısı olduğunda ağrı kesicisini damar yolundan alabileceği şekilde.
Ama sonuçta ameliyatsız miyomlardan kurtulacak yani. O kadar acı da insan olacak.
Tabii hani acı hissettirmiyoruz. Sadece evine o akşam göndermiyoruz. Yani gene ağrı olmuyor ama hastanede kalmasını istiyoruz.
Ne olur ne olmaz diye.
Ne olur ne olmaz diye kalmasını istiyoruz. Tabii şunu da unutmayın. Bizim burada anlattığımız tedaviler her durumda ameliyatta olan tedaviden 10 kat daha kolay, 10 kat daha ağrısız, 10 kat daha rahat tedavilerdir. Onu baştan söyleyeyim.
Hepsini yapabiliyor musunuz bütün miyomları?
Tabii bütün.
Mesela ya bu illaki ameliyat olması gereken, alınması gereken bir miyom var.
Bir çok küçük bir grup var. Onu da şöyle söyleyeyim. Rahimin dışına incecik bir boyunla birlikte böyle mantar gibi sarkmış kocaman bir miyom düşünün. Yani çok küçük bir şekilde rahime bağlı. Onun ameliyatı hem çok kolaydır. Kesip oradan hemen alınır. Ameliyat olması mantıklıdır. Hem de biz onu kuruttuğumuz zaman o karnın içine düşebilir. Yani kuruyan şey. Tekrardan bir operasyon gerekebilir. Dolayısıyla bu tür miyomlar ki bunlar çok nadirdir. Yani binde bir bile değil. Bu tür dışında yani %99.9 bütün miyomlar bu tedaviye uygundur. Rahatlıkla tedavi edebilir. Bu tedavi yaptığımız zaman da ameliyat şansını kaybetmiyor. Yani ille de bir ameliyat olması gereken bir durum oluşursa yapılabiliyor. Burada önemli olan konu 5 santim 6 santime gelmiş, artık büyümüş, birkaç tane olan, özellikle çok sayıdaysa bence bu tedavi ameliyatlı tedavilerden daha ön planda değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü 4-5 tane 6 tane miyomun her birini ameliyatla çıkartmak rahime çok zarar verebiliyor. Çok kanama olabiliyor ve rahimin alınma ihtimali de artıyor.
Tabii.
Şunu da bir söylemek isterim. Menopozum zaten yaklaştı, ben tamamını aldırayım diye düşünen arkadaşlarımız olabilir. Yani burada biz rahim dokusunun bir kadında 70 yaşına kadar fonksiyonun olduğunu düşünüyoruz. Bu zihin sağlığının korunmasında, rahim sağlığı, özellikle damar sağlığının korunmasında, kemik sağlığının korunmasında, cilt sağlığının korunmasında, yumurtalıkların aktif olarak kalması ve üretmekte olduğu hormonları bazal düzeyde de olsa üretmesi açısından o rahim ve yumurtalıkların denge içerisinde kalması önemli. Mümkün mertebe organlarımızı feda etmemek bizim bir, evet, mümkün mertebe.
Evet, siz organları koruma taraftarısınız. Çünkü bir makale okumuştum, hatta 10-15 yıl önce okuduğum bir makale. 40 yaşından sonra eğer anne olmayı düşünmüyorsa Amerika'da hani kadınların çok rahim aldırdığı ve direkt böyle bir riski kapattığı üzerine çok makaleler vardı.
Bu eski kabul bu.
Bilmiyorum, siz zaten biliyorsunuzdur bunu.
Şu anda eski kabul.
Eski kabul vardı böyle bir şey.
Bizde de çok, yani bizde de çok uygulandı. Çok fazla hastamızın rahimi alındı.
Onun üzerine gidip anneme aynı şeyi yaptırdım. Ben size devamlı söyleyeyim. Böyle miyomlar falan vardı. Korktum. Yani çünkü rahimdeki kanser çok sinsice ilerliyor ve fark ettiğinde çok geç olabiliyor. Her saniyede gidip görüntülemeye gitmiyorsunuz.
Aslında şöyle,
Aldım ve annem beni öldürüyordu ondan sonra.
rahim ağzı kanseri bizim çok kolaylıkla daha böyle hani biliyorsun simir yöntemleri falan teşhis edebildiğimiz, önceden şey yapabildiğimiz diyor. Endometrium kanseri dediğimiz rahimin daha iç kısmının kanseri de ultrasonda anlaşılıyor. Bizim korktuğumuz sinsi olanlar yumurtalık kanserleri. Çok sinsi. Dolayısıyla da rahimin kanserden korunmak için alınmasını bıraktık. Böyle bir şey yok.
Bırak.
Yumurtalıklar da çok önemli. Zaten almıyoruz, bırakıyoruz. Yani asıl sinsi olanı zaten bırakıyoruz. Çünkü o bizim için çok değerli. Kadının hormonal aksının devamlılığı için çok önemli. Ama rahimin alındığı operasyonlarda yumurtalıkların da hayatiyetini sürdüremediği çok durumlar oluyor. Dolayısıyla da biz özellikle rahimde miyomum var, ameliyattan korkuyorum diyenler bir akşam hastanede kalarak anjiyo yöntemiyle bu tedavilerini olabilirler. Çocuk sahibi olmak istiyorum, rahim alınmasından korkuyorum diyenler ya da ben gerçekten hani menopoza gireceğim, küçülecek nasıl olsa diye beklemekte olan ama çok kan kaybeden hastalarımız bu ameliyatsız tedaviyi mutlaka değerlendirmeleri lazım.
Bir daha son özetleyelim. Çok hızlı gittik çünkü.
Tamam.
Hocam bir daha söyler misiniz? Kimler bu sonuçta ameliyatsız miyom tedavisinde olabilirler?
Şimdi ameliyatsız miyom tedavisini özellikle 3-4 santimetreden büyük, çok sayıda 3-4 tane ve daha fazla miyom olan kadınlarda ön planda düşünmek istiyoruz. Bunlar 30 yaşında olur, 25 yaşında olur, 40 yaşında olur, 45 yaşında olur, menopoza girmek üzere olur. Bunların hepsine yapılabilir.
Çünkü bunun yaştan ziyade bünye ile alakası var anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet. Büyüklük ve oluşturduğu şikayetler.
Evet.
Yani 3-4 santimden büyük olmaya başladığı anda, 6 santimetreye ulaştığı andan itibaren hem kitle etkisi, mesaneye basma etkisi, idrarı sık sık götürme etkisi hem de özellikle kanamaların düzenini bozması, kanamaları yoğunlaştırma etkisiyle kadınların bütün sistemini bozuyor. Ameliyattan da korkuluyor. Neticede rahimin alınma ihtimali artabiliyor. Çok sayıda miyom varsa bu biraz rahatsızlık verebiliyor.
Genellikle çok büyük değilse 10 santim, 12 santim, 15 santim değilse 10 santimetreden küçüklerde tek bir seans, bir anjiyo işlemiyle bu işi rahatlıkla tedavi edebiliyoruz. Ama şunu söylemem lazım.
Arada hemen girebilir miyim? Tek bir seans dediniz. Başka mesela bazılarında birden fazla seans gerekebiliyor mu?
12 santim, 15 santim bir şeyse birden fazla seans gerekebiliyor. Onlarda çünkü bir seferde hepsini kurutmaya çalışırsak çok yüksek bir düzeyde bir işlem yapmamız gerekiyor. O da vücudun kaldırabileceği şeyin üstüne çıkar. Dolayısıyla da onlarda diyoruz ki bir seansta biraz küçülecek, 6 ay 1 yıl geçecek, ikinci seans yapacağız. Genellikle ikinci seansa çok gerek kalmıyor. Yani o 12 santimden 5-6 santime bile inse kişiler diyor ki ben çok rahatım, çok mükemmel hissediyorum. Ve biz burada ultrasonda onların kireçlenerek küçüldüğünü de görüyoruz. Çok yüz güldüren, yani hastalarımızın çok memnun olduğu tedavilerden birisi. Gerçi ben genellikle bakış açım şudur. Çok yüz güldüren tedaviler neyse onları yapmaya çalışıyorum. Yani girişimsel radyolojide çok tedavi var. Yani ne bileyim beyindeki anevrizmaların tedavisinden tutun beyin damarlarının açılmasına kadar bir sürü tedaviler var. Ama bunlar için böyle birazcık daha riskler alınıyor. Hastanın daha değişik sonuçlarla, istemediğimiz sonuçlarla uyanabilme ihtimali olabiliyor. Benim genellikle seçtiğim kadın sağlığında çok yüz güldüren yöntemler. Miyom tedavisinde de çok memnun kalıyor hastalarımız.
Evet ve çok da toplumda yani kadınların çok büyük bir sorunu. Kimle konuşsanız neredeyse illaki bir miyom bir şeyden bahsediyor benim bildiğim. Hani çok şükür biz onları <laughs> görmedik ama etrafında çok gördüğüm bir şey.
Evet, evet. Görmüyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Haftaya yine yeni bilgilerle Gençlik Rüzgarı devam ediyor.